Herkese merhabalar. Bugün 25 Eylül Pazartesi. Ben Gökçe Çalışan. Öncelikle iyi haftalar dilerim. Bu haftanın iki tane önemli verisi var. Bunlardan ilki Perşembe günü Türkiye saatiyle 23'te yapılacak olan Powell tarafından yapılacak olan konuşma. Sonraki günde yani Cuma günde 15.30'da ABD PCE yani kişisel tüketim harcamaları verisini takip edeceğiz. Bu iki veri piyasaya yön veren konular olacak bu hafta içerisinde. Onun dışında da kripto paralara geri dönecek olursak Ethereum ağındaki aktivite azlığı son dönemde hayal kırıklığı yaratıyor biraz. Bununla beraber de Ether'deki işlem hacimlerine baktığımızda ciddi anlamda düşüş var. Biraz işlem hacimlerine bakıp altcoin'lerle karşılaştırma yaptığımız kısa bir analiz videosu olacak. İlk olarak merge'e geri dönecek olursak merge gerçekleştiği zaman bir Ether'in fiyatı yaklaşık olarak 0.08 Bitcoin'e eşitti. Ve bundan sonraki sürece baktığınızda zaten Ethereum merge'ü çok fazla konuşulmuş ve çok ciddi anlamda da bu tarafa para girişini de sağlamıştı ve çok da başarılı bir şekilde bunun gerçekleştirilmesi gerçekten takdire şayan. Çünkü bu kadar büyük bir ağın, bu kadar merkeziyetsiz ve aslında çok fazla protokole ev sahipliği yapan bir ağın bunu gerçekleştirmesi bu şekilde sorunsuz bir şekilde oldukça başarılıydı. Ama bunun sonrasında beklenenin aksine bu taraftaki performansın düştüğünü gördük. Merge'den beri Bitcoin'e karşı performansı oldukça kötü. Şu anda gördüğünüz üzere 0.08 Bitcoin ederinden yaklaşık olarak 0.06 Bitcoin'e geri çekilen bir Ether var. Evet, Bitcoin sezonundayız. Aslında bunun arkasında en büyük etkenlerden bir tanesi de ABD'de beklenen Bitcoin Spot ETF onayı. Ve Ether'le ilgili tabii ki de bu daha çok zaman alacak. Bu yüzden de Bitcoin'e olan ilginin biraz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz Bitcoin Ether karşılaştırmasına baktığımız zaman. Ama diğer bir taraftan da ilginç olan başka bir veri de Ether'le altcoin'leri karşılaştırdığımızda karşımıza çıkıyor. Burada şurada koyu renkli gördüğümüz Ether'deki işlem hacmi, maviyle gördüğümüzde top 30 altcoin'in kümülatif işlem hacmi. Tabii ki de Ether tek başına diğer bir 30'a yakın bir işlem hacmine sahip. Ama aradaki makasa baktığınız zaman buranın gittikçe açıldığını görüyoruz ki hatta Ether'deki işlem hacmi şurada gördüğünüz gibi daha yataya bağlamış durumdayken altcoin'lerde daha dikey bir şekilde gittiğini görüyoruz ki burada aradaki makası da gayet de açmış. Burada da altcoin'lerde ilginin artmış olduğu aşikar. Onun arkasında çok güçlü Layer 1'lar olması ve önemli aslında son dönemde yapılan işbirliklerinin etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bir taraftan da yeni yeni Layer 2'ler de çıkıyor ve Layer 2'lerdeki işlem hacimleri Ether'i geçmiş durumda ve tarihi zirve seviyelerinde. Bu yüzden de Ether'den ilgi özellikle son dönemde Base, Arbitrum gibi aslında platformlarla beraber, Layer 2'lerle beraber de buralara doğru kaymış durumda. Ether adından daha az söz edilmeye başlandı. Burada da gördüğünüz gibi 3'te 2'sine inmiş durumda. Yani Ether'e trade etme ilgisi de azalmış. Sadece Bitcoin'e karşı değil ama top 30 altcoin'e karşı da baktığınız zaman. Ama diğer bir taraftan her ne kadar hem fiyat hareketi de kötü olsa hem işlem hacimleri de kötü olsa burada gördüğümüz staked Ether tutanların sayısı ciddi anlamda artıyor ve buradaki yükselişi de görebiliyorsunuz ne kadar dikey olduğunu. Bu da aslında bize şunu söylüyor. Yani merge'den sonra buradaki adaptasyon ve kullanımın gayet net arttığını biz görebiliyoruz. Staked Ether nedir? Ether'i stake ettikten sonra aldığınız stETH isimli token ve bununla beraber de aslında Ether pozisyonunuzu leverage edebiliyorsunuz. Ether'inizi kilitleyip bunu alıyorsunuz ve bunu da gidip başka bir yerlerde kullanabiliyorsunuz. Yani aslında zincir üstüne baktığınız zaman evet pek fazla işlem geçmiyor olabilir ama kullanıcı sayısı artıyor. Ancak ağda pek bir etkinlik yok. NFT tarafında çok bir şey yaşanmıyor ve şu anda Ether'i canlı tutacak bir narratif, bir hikaye şu anda yok. Bunun etkisi olduğunu söyleyebiliriz ama burada holder sayılarının artıyor olması gayet pozitif denilebilir. Diğer bir taraftan da burada da gördüğümüz Wrapped Ether'e baktığınız zaman orada da işlem hacimleri oldukça düşmüş durumlarda. Burada görebildiğiniz gibi neredeyse sıfırlanmış gibi görünüyor işlem hacimleri. Şimdi diğer bir taraftan da Ether'deki gaz fee'leri, Ethereum ağındaki gaz fee'ler oldukça yüksek. Burada da gördüğümüz gibi. Şimdi Binance yeni bir operasyonel bir şey yapıyor. Binance 14 isimli Ethereum adresinde Ether'lerini topluyor farklı cüzdanlardan ve bir sürü gönderim yapıyor. Ve buna baktığınız zaman 21 Eylül'de saat 9.30 ile 10.30 arasında, yani bir saatte yaklaşık 1 milyon dolara yakın fee ödemiş. Bunu yapmak kendi tercihi, arka arkaya bu işlemleri yaptığı için bu kadar yüksek fee ödemek zorunda kalmış görünüyor. Bunu farklı zaman aralıklarına yayarak çok daha ucuza yapabilirdi ama çok umursamamış gibi görünüyor. Hem fee'lerin yüksekliğinden hem de burada dönen paranın büyüklüğünden burada fikir sahibi olabiliyoruz ki Binance zaten en fazla Ethereum ağında fee ödeyen taraf, yani cüzdan olduğunu da zaten biliyoruz. Diğer bir taraftan yeni bir hack olayı da var. Bununla da bir karşılaştırmak istedim. Huobi eski adıyla, yeni adıyla HTX hack saldırısına uğruyor. Justin Sun'dan da yapılan bir açıklama var. 8 milyon dolar değerinde 5000 Ether çalındığını görüyoruz ve Justin Sun'ın söylediği de bu rakamın borsanın 2 haftalık gelirine eşit olduğu, yani 2 haftalık gelirin 8 milyon dolar olduğu bir yerde 1 milyon dolarlık bir operasyonel para muhtemelen Binance'ın gelirlerinin çok daha yüksek olduğu düşünüldüğünde çok şirketi yormamıştır gibi de yorumlanabilir. Evet, bugünlük böyle. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.